Evet arkadaşlar, şimdi birlikteyiz yeniden. Benim yaptığım ev bu şekil. Karası var. İki katlıdır. Ekstradan satısı vardır. Bu şekil. Ve evim. Ben bir harita açtığınız zaman eğer ormanlıksa öncelikle yakmanız lazım. Nasıl yakacağız? Bununla. Bununla. Şöyle vurarak. Baby nasıl yapacağımı göstereyim sizlere. 15 tuğla olacak. Yan yana. Öncelikle uyuyayım ki daha rahat edebileyim diye. Bak burası da ikisi katı. Orası birisi kattı. İkisi kat burası da. İnelim şimdi. Karasımıza bakalım. Önce nasıl yapmışım niye göstereyim sizlere. Şöyle koyalım ki daha aydınlık olsun diye. Karasım bu da. Şöyle kapatalım kapıları. Öncelikle şunu alalım. Öncelikle ölçümler 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'i 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bak 8 tane astım. Karasın olduğu yer kapalı olsun, üstü de altı da. Boyutu önemli değildir. Mesela şöyle yapalım. Hemen 2 dakikada şuraya koyalım, kıralım. Sonra altı da kıralım ki daha 8 dursun diye. Hadi be, hadi be, hadi be. Hadi abi.
Bakalım nasıl olacak evimiz. Ben de koyduktan sonra kapıyı da yapacağız birlikte. Yani şöyle koyalım. Niye üst üste 4 tane koyuyorsun diye sorarsanız daha 8 olsun diye. Çok güzel olur. Biraz tutalım ya. Şöyle kapıyı koyalım. Ben yalnız koydum. Bak, karasın yarısı oldu. Devam edelim. Şöyle kapatalım burayı. Merdiven de var içerisinde. Nasıl kapatmışım ben burayı? Ha. 3 tane değil mi? Şöyle. Şurayı kapıyı kapatalım. Ve şöylesi. Bak, birçoğu bitti. İsterseniz evi de büyütebilirsiniz. Ha, çatıyı da göstereyim size. Nasıl? İsterseniz şurayı da büyütebilirsiniz. Genişleyerek. Size kalmış bir şey. Bakayım. Şurayı kapatayım ki öncelikle. Feneri de koyalım. Bunun ismi düzgün olmak zorundadır. Düzgün kum taşı. Şöyle. Çünkü daha rahat edebilmeniz için. Yani güzel olurdu. Bu evi yapmak için bayağı uğraştım. Buraları düzeltmek için. Buraları düzeltmek için bayağı bir uğraştım.
Güzel oluyor. Değil mi arkadaşlar? Bakalım hızlı hızlı yapalım ki daha iyi olur. Yani iki tane çam mı koymuşum? Bir tane alta, bir tane toprak koyalım. Buraya yanlış yaptığım için. Şöyle şöyle tek tek göstereceğim. Öf ya, geliyorum hep. Yukarısını da göstereceğim sizlere. Şurayı kurayım, basayım, yapayım işte. Böylesine yaptık mı olur. İsterseniz evi büyütebiliyorsunuz. Şöylesine yapın isterseniz. İsterseniz yapmayın. Önce içerisini yapayım. Genişletirim ben evi. Öncelikle karısın evratını ev yerini kapatayım ki evin kendisi daha şekil olsun diye. Bu evi yapan benim. Şurayı da koy. Ha, güzel oldu. İçeriye gireyim öncelikle. Üstünü alayım. Feneri. Şöylesine. Güzel olmaya başladı değil mi arkadaşlar? Mesela şöyle koyun. Bu merdiven olsun. Ben neyse.
Evimin boyutuna göre koymayı özen verin ki daha şekil olsun diye. Çünkü ev ne kadar büyük olursa merdiven de o kadar çok olacak. Mesela şunu koymanın zamanı geldi. Ay, yalnız koydum. Cam. Camları şöyle koyun. İsterseniz iki tane. Ben yaptım da iki tane siz de koyun. Yatak bu da. Bakayım. Şurayı da kırmışım. İki tane olacak. Şunu da şöyle koyalım, yapalım. Ev oldu. Evin bir kısmı oldu. Arkadaşlar. Coşan oyunda. Benim soyadım Coşkun. İsmimi babam koymuş. Şöyle koyalım. Şurayı şöylesine koyalım ki biraz uğraştıracaktır, pardon. Şöyle yapalım. Çatıyı merak ediyorsunuz değil mi? Mesela nasıl öyle diye. Öncelikle şuraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 katlı. 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Burası da 5 olacak. Çünkü bir üst olması için, daha rahat edebilmemiz için. Güzel olmaya başladı değil mi?
Yani istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz bu evi. Şöyle kapatın. Şöyle kapatın ki daha şekil olsun diye. Mesela şuraya feneri şuraya koyun. Bir feneri de şuraya, aydınlık olsun. Deneyeceksiniz. Yani nasıl çıkıyor biliyor mu, kolay mı zor mu diye. Şöyle kırın, daha rahat geçsin diye. Şöyle mesela bak, güzel oluyor değil mi? Şöyle yapın ki daha rahat edin. Yatağı şuraya koy, yatalım. Akşam oldu ya, ne çabuk oluyor. Bir kısmını da öncelikle şurayı bir kapatalım ki daha rahat edin. İsterseniz camını bir kısmını çok yapın. Boydan boya yaptık. Mesela buraya iki tane üst üste koyabilirsiniz. İsterseniz tek. Çünkü daha güzel olsun diye. Ben de benim abim de merak ediyor nasıl oldu diye. Hiç bakmadı abim. Videodan sonra göstereceğim ben ona.
Karşılıklı ev oldu iki tane. İki ev. Daha onun içerisine hiç girmedim. Yani girdim de karasına az girdim. Ne yapalım şunu. Heh. Bak. Su satıyı öncelikle iki tane tuğla. Niye iki tane tuğla? Yani kum tası, düz kum tası. Çünkü şekil verelim diye. Şekil vermezseniz çok kötü oluyor. Şöyle 2 dakikada yapalım. Şöyle kıralım. Niye ben yaptığımı anlatacağım sizlere. Çünkü demirini atmak daha önemlidir. Toprak benim işime yaramaz. Bu yarayacak. Öncelikle burası şuraya göre iyi. Çünkü şöyle yapabilmek için. Şöylece yapalım. Şu evi bitireyim. İki evi de göstereceğim sizlere. Çatı nasıl oldu? Şimdiden güzel. Bak. Şöyle koyalım. Şöyle neden yaptığımı açıkladım mı? Anladınız mı? Şöyle. Heh. Hani bir üstünü yaparken şurayı kıracağım. Bunun buraya, şunu buraya, bunun buraya, bunun buraya.
Bir yandan kırın. Şöyle yapın. Üsttekini kırın ki, ben yapın ki daha rahat edin. Söyleyse, Nerede kalmıştık? Hemen 2 dakikada yapayım. Niye ben yaptığımı daha hızlı anlatmak için. Yoruldum biraz. Şöyle gireyim 2 dakika. Şu altta kırılmamın sebebi feneri koymaktır. Şöylese kıralım. Şunu koyalım. Hadi be. Fazla kırdım. Evin içerisini daha istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Şöyle yukarıya çıkalım. Şöylese. Heh. Şuraya. Lan, dursana lan. Dur dur. Şurayı kıralım. Şöylese kıralım. Şöylese kıralım ki her bir yukarıya çıktığımız zaman bir artı kırmak zorundayız. Şöyle. Çünkü deniz bererini koymak için. Öncelikle kırın şuraları. Çok fazla kırmayın. Çünkü yapmak zorunda kalıyorsunuz. Şöyle kırın. Kırın. Kırdığınız kadar.
Yanlış yaptım. Çok büyük yanlış yaptım. Şöyle, ha, bu oldu. Şunu nasıl yaptın neyi göstereceğim. Şu hani masayı şöyle kıralım. Şöyle. Güzelleşti değil mi arkadaşlar? Şimdi de masayı yapacağız birlikte. Buraya güzel tane koyalım. Mesela şöyle. Niye ben burayı yaptım? Ha, yanlış yaptım. Vallahi yanlış yaptım. Bak. Şurayı koy. Bak. Öncelikle şurayı yap. Yapmamın sebebi daha güzel olmasıdır. Şurayı da yapalım. İki tane olacak ki. Bakayım. Ha, bir tane daha, pardon. Şöyle olacak ki daha güzelleşsin diye. Şuraya deniz feneri. Şöyle bir tane koyduk.
Alo.
İkinciyi koyalım.
Ha abi, ne yapıyorsun?
Üçüncüyü koyduk. Annem dayımla konuşuyor.
Ha, tamam. Ne yapıyorsun? İyisin abi. Tamam.
Şöyle alttan.
Coşan, bir babanın numarasını çabuk telefonundan çıkar hemen.
Tamam. Geliyorum.
Çabuk ol, bekliyor. Çıkardın mı? Ha, söyle.
0 539
0539.
8
Ha. Söyle.
816
816. Ha, söyle.
58 49.
58 49. Tamam.
Mesela şöyle alttan.
Ha. Tamam, ellerinden öpüyorum abi. Selam söyle. Hadi.
Ha, vasıta olmuş burası. Şöyle yapacağız. Bir tane daha koyacağız. Ben de bilmiyorum ne yapacaklar. Şurayı da yap. Ha, bak. Şuraya. Ha, pardon. Ha. Bir tanesi vasla. Şöyle kır. Şundan iki tane. Vasla olduğu için şuralara vaslalıkları koy. Şöyle. Nasıl oldu? 6 tane mi? Bu küçük. Oğlum. Şurayı kıralım. Şuraya koyalım bir daha. 9 tane pardon. Heh. Şimdi Bundan sonra şeyi göstereceğim sizlere. Bakın nasıl oldu. Yan yana iki ev. Aynı evler. Öncelikle ikinci evimin içerisine bundan koymam lazım. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Yatak. Şöyle. Her yere aydınlık olsun diye. Size kalmış kasları koyacağınız. Ve karşı evime de gireyim. Şu ortaya bir tane daha aydınlık olsun. Yukarıya çıkalım. Bakın. İkinci evim. Burada son bulunmaktadır.